Hocam yine bir kardeşimiz sormuş. Nisap miktarından fazla olan zekatın tamamını bir fakire verebilir miyiz?
Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir fakire bir defada nisap miktarı zekat verilmesi caiz olsa da mekruh olmaktan uzak değildir. Ancak bu fakir borçlu olup verilen zekattan borcu çıktıktan sonra nisap miktarından aşağısı kalıyorsa veya aile sahibi olup verilen zekattan aile fertlerine nisap miktarından az meblağ düşüyorsa mekruh olmaz.